Size bir daha hoş geldiniz.
Hoş geldin başkanım.
Bana da
هذا لما أحس قال الحواريون نحن أنصار الله.
Bugün 60 sivil toplum kuruluşumuzun, derneğimiz, vakfımız, cemaatimiz, cemiyetimiz, her neyse adı 60 ayrı kuruluşumuzun yöneticileri olarak sizlerle bir aradayız. Bu mutluluğu bize yaşattığınız için sizlere gerçekten teşekkür ediyorum. Bundan 3,5 ay kadar önceydi. Yine bir akşam vakti önce bir dost sohbeti, bir meclis kuruldu, yemeğimizi yedik. Sonrasında da böyle bir sohbet yapmıştık sizlerle. O zaman oradaki ev sahipliğini bizim siyasette yol arkadaşımız, değerli kardeşim Mustafa Köse Başkanımla beraber yapmıştık. Tabii Mustafa Köse ile biz bugün siyaset yapıyoruz ama sadece bizim birbirimizi bilmemiz, tanımamız AK Parti'nin Merkez İlçe Başkanlığı, Belediye Başkanlığı dönemine dayanan bir ilişkide değil. Birçoğunuz evveliyatından biliyorsunuz. İmam Hatip yıllarından tanıyorsunuz. Yani kökü sağlam, duruşu sağlam. İnşallah geleceğe dair duruşu da bize güven veren Çorum siyaseti adına, Türkiye siyaseti adına, ahlaklı duruş adına Mustafa kardeşimizle beraber ev sahipliği yapmıştık.
O günden bugüne kadar tabii Türkiye'de ve Çorum'da yaşadıklarımız oldu. O günün bizler için tahmin edilen sonuçları, durumları Allah ömür verdi, gün verdi, bizim için ayan oldu. Sandıklar açıldı, o seçim sürecini beraberce tamamladık. Sandıklar açıldı ve sonrasında da Türkiye'de oynanan bir oyunu Allah'a hamdolsun gördük ki millet o gün itibariyle bozmuştu. Belediye başkanlığı gerçekten zor bir iş. Bunu 5 yıldan sonra söylemek, ikinci dönemin başında söylemek belki daha kolay bir tespit. Çünkü orada da husumetler daha çok, öfke, kızgınlık, kırgınlık varsa bunların hepsi belediye başkanının şahsında toplanıyor. Gördüklerimiz, görmediklerimiz, görmezden geldiklerimizle beraber hamdolsun o süreci sizlerin çok büyük bir desteğiyle tamamladık ve 30 Mart günü de %51'lik tarihi bir sonucu hep beraber gördük. İnşallah onun verdiği güvenle elbette sorumluluğumuzun da arttığının bilinciyle o şuurla yeni bir döneme Bismillah dedik ve çalışmalarımıza başladık. Biz Türkiye'de Allah nasip etti, okuduğu bir şiirden dolayı mahkum olan ve sonrasında bir daha muhtar dahi olamaz diye manşetler attıkları bir insanın, bir liderin riyasetinde, önderliğinde 12 yıldır bu ülkeyi adalet içerisinde, hakkaniyet içerisinde yönetiyoruz ve ülkemizde gerçekten büyük bir değişimi, büyük bir heyecanı, bir dönüşümü hep beraber görüyoruz. Buradan asla şöyle bir sonuç çıkarmıyorum. Hiçbir dönemde böyle bir düşüncede olmadım. Başbakanımızın da böyle olmadığına yürekten inanıyorum. Biz yaptık hep beraber. Evet. Ben demedik. Allah'ın izniyle bundan sonra da inşallah aldığımız edep, terbiye buna müsaade etmez. Bundan sonra da hep beraber milletle birlikte biz diyerek o yolu yürümeye devam edeceğiz. Şimdi çok kritik bir dönemeçteyiz.
7 yıl öncesini hatırlarsanız bir 367 hikayesi çıkarmışlardı. Şimdi o günleri düşünüyorum ve o günden hareketle bugüne geliyorum ve Allah'a şükrediyorum. O gün sessiz sakin Cumhurbaşkanı seçilmiş olsaydı belki Türkiye bugün emanetin gerçek sahibi olarak millete müracaat eder bir durumda olmayabilirdi. O günkü yaşadığımız sıkıntılarda bir hayra vesile oldu, bir güzelliğe vesile oldu ve bugün biz geliyoruz, diyoruz ki Cumhurbaşkanlığı artık millet seçecek. Cumhurbaşkanlığı, Cumhurun başı olarak, milletin başkanı olarak, devleti iyi günde, kötü günde her haliyle ayakta tutacak adam olarak seçilen yönetici olmamıştır değerli kardeşlerim. Çankaya bizim için bütün sokakların vardığı, dayandığı çıkmaz bir sokak olmuştur. İşte bugün 10 Ağustos'ta inşallah yapılacak olan şey o çıkmaz sokağın önünün açılması, o geçilemez denilen engelin geçilmesi ve o yolun Allah'ın izniyle milletle buluşturulmasıdır. Ya da o çokça kullanılan ifadeyle vesayetin sona erdirilmesidir. Hani söylüyoruz ya, Başbakanımız da çok söylüyor. Anayasada bir cümle var. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ama egemenlik kurumlar vasıtasıyla kullanılır. İnşallah 10 Ağustos'ta sandıklar açıldığında da yine göreceğiz ki Cumhur'un başkanı olarak, devletin inşallah başkanı olarak o sandıktan Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan inşallah çıkacak. Tabi burada değerli kardeşlerim, bizim üzerimize gerçekten yine büyük yük düşüyor. Bunu bir kez daha şükran duygularımla ifade ediyorum. Yerel seçimlerde gerçekten çok güzel bir şekilde bu topluluk yaptı. Bütün çalışmalarını, düşüncesini bu milletin geleceği üzerine örgütlemiş, hazırlamış bir topluluk, buradaki topluluk. Biz onun için sizlerin varlığınızı önemsiyoruz. Arkadaşlarımızla da sık sık, yani mesai arkadaşlarımızla da sık sık konuştuğumuz husus, bu dönem inşallah bugün 60 olarak gördüğümüz bu sayıyı bir kere birlikte çok aktif hale getirebilmek. Bizim de bu şehrin belediye başkanı olarak üstümüze düşen neyse Dün yaptığımızdan, dün yapabildiğimizden çok daha fazlasını önümüzdeki dönem inşallah yapmak hususunda bir arzumuzun, gayretimizin, niyetimizin olduğunu bilmenizi isterim. Sizler de inanıyorum ki dünkü gösterdiğiniz hassasiyet ve çaba neyse ondan daha fazlasını yarın için göstereceksiniz ve birlikte yine 10 Ağustos akşamı olduğunda bu millet için muhteşem bir günü, adeta yeni Türkiye'nin kuruluş manifestosunu o gün yayınlamış olacağız. Çünkü o gün devletin en tepe noktasıyla, milleti onuruyla, şerefiyle temsil etmekle görevli olan Cumhurbaşkanıyla milletin arasında, Cumhur'un arasındaki bütün engeller aradan kalkmış olacak ve bu kritik dönemeçteki en önemli adımı da inşallah böylece atmış olacağız ve o yeni Türkiye diye tarif ettiğimiz, daha zengin Türkiye diye tarif ettiğimiz, daha özgür Türkiye diye tarif ettiğimiz güzel günlerinde inşallah kuruluşunu hep birlikte gerçekleştirmiş olacağız ve onun altında da imzamızı şanla, şerefle bizden sonraki nesillere aktarmış olacağız. Değerli kardeşlerim, ben bu duygularla sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Bu Ramazan'ın hem şehrimiz ve ülkemiz için hem de İslam alemi için birliğin, beraberliğin güçlendiği bir Ramazan olmasını Allah'tan diliyorum. Kardeşliğimizin güçlendiği bir Ramazan olmasını diliyorum. Zalimlerin, hainlerin, gafillerin zelil olduğu, Müslümanların aziz olduğu bir döneme vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ayağınıza sağlık.